Tuvalu, Pasifik Okyanusu'nda yer alan bu adalar ülkesi sadece yirmi altı kilometrekarelik bir alanı kaplar ve dünyanın en az nüfusuna sahip ülkelerinden biridir. Bhutan, Asya'da bulunan bu küçük Himalaya ülkesi benzersiz bir kültüre ve manzaralara sahiptir. Bhutan, brutto milli mutluluk kavramını benimseyen ender ülkelerden biridir. Nauru. Mikronezya'nın bir parçası olan Nauru, dünyanın en küçük ada ülkelerinden biridir. Uzun yıllar boyunca fosfat madenleriyle tanınmıştır. San Marino, İtalya'nın içinde bulunan bu mikro devlet, dünyanın en eski sürekli varlığına sahip olan cumhuriyettir. Küçük boyutuna rağmen zengin tarihi ve güzel manzaralarıyla dikkat çeker. Vanuatu, Pasifik Okyanusu'ndaki bu ada ülkesi, volkanik adaları, rengarenk mercan suları ve benzersiz kültürüyle tanınır. Ayrıca kendi içlerinde seksenden fazla farklı dil konuşulmaktadır. Sao Tome ve Principe, Afrika'nın batı kıyısında Atlas Okyanusu'nda bulunan bu iki adadan oluşan ülke doğal güzellikleri ve tropik iklimiyle ünlüdür. Çikolata üretimiyle de bilinirler. Kiribati, Büyük Okyanus'ta yer alan bu ada ülkesi otuz üç atol ve resiften oluşur. İklim değişikliği nedeniyle deniz seviyesinin yükselmesi Kiribati'nin geleceği üzerinde endişe yaratmaktadır.